Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Küçük kuzucuğumuzu örmeye başlamıştık. Kafa kısmını, kollarını, bacaklarını yapmıştık. Bu videomuzda da inşallah şöyle gövdesini yapacağız ve kuzucuğumuzu tamamlamış olacağız. Şu şekilde beyaz ipimizle sihirli halka yaparak başlayacağız. Öncelikle şöyle parmağımıza dolayıp sihirli halkamızı yapıyoruz. Altından, üstünden ve bir zincir. Şu an sihirli halkamızı yaptık. Şimdi sihirli halka içine on tane sık iğne yapacağız. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on tane sık iğne yaptık. Kısa ipimizi çekiyoruz. Şuradaki ilk ilmeğimize ilmek kaydırma yapıyoruz ve birleştiriyoruz. İlk ilmeğimize battık. Şöyle ilmek kaydırma yapıyoruz ve bu şekilde birinci sıramızı tamamlamış oluyoruz. İkinci sıramızda beş tane pıtırcık yapacağız. Pıtırcık yapımını daha önceki videolarımda göstermiştim. Şimdi tekrar başlayalım. Öncelikle bir tane doluyoruz ipimizin başına. Hemen yanındakine batıyoruz. Şu iki tanesini, şuradaki ikiyi birlikte çekiyoruz. Bir tanesi kalıyor. İkisini birlikte çektik. Tekrar doluyoruz. En sondaki şu ikiyi birlikte çekiyoruz. Tam net anlaşılıyor mu? Şu ikisini, şu ikisi kalıyor. Şu ikisini birlikte çekiyoruz. Tekrar doluyoruz. Yine en sondaki ikisini birlikte çekiyoruz. Tekrar doluyoruz. En sondaki ikisini birlikte çekiyoruz. Toplamda dört kere batıyoruz aynı yere ve tığımızın başında da beş tane ilmek olmuş olacak. Şu şekilde tam net göstereyim. Şöyle beş tane ilmek olmuş olacak. En sonunda da hepsini şöyle bir çekiyoruz. Bir zincir çektik. Hemen yandakine bir sık iğne yapıyoruz. Evet, tekrar devam ediyoruz. Şimdi buraya bir sık iğne yaptık. Buraya ikili trabzanla da birleştirebilirsiniz. Sık iğneyle de birleştirebilirsiniz. Hiç fark etmez. Şimdi tekrar doladık. Bir yandakine, en sondaki ikiye alıyoruz. Birinci trabzanımız, ikinci kere batıyoruz. üç ve dört. Tekrar bakıyoruz. beş tane ilmeğimiz var. Hepsini birlikte çekiyoruz. Bir zincir çektik ve hemen yanındakine bir sık iğne yapıyoruz.
Böyle beş tane pıtırcığımız olacak. Tekrar devam edelim. Bir doladık başına, hemen yanındakine birlikte bir trabzan yaptık. iki, üç, dört kere aynı yere batıyoruz. En sonunda da tığımızın başında beş tane ilmek olacak. Daha sonra hepsini birlikte çekip bir zincir çekip bir yandakine batıyoruz. Bu şekilde sıra sonuna kadar tamamlıyoruz. Toplamda beş tane pıtırcığımız olacak. Evet, şöyle beş pıtırcığımızı tamamladık. En son sık iğnemizi de yaptık. Buraya yer belirleyicimizi takıyoruz karıştırmamak için. Evet, devam ediyoruz. Şimdi üçüncü sıramıza geçtik. Üçüncü sıramızda hep artırma yapacağız. Artırma yaparken de hem de bacakları birleştirip öreceğiz. Öncelikle bir artırmamızı yapalım. Hemen şöyle yanındakine batıyoruz. Şu şekilde göstereyim. Hemen yanındakine bir artırma yapıyoruz. Daha sonra şöyle pıtırcıkların tepesinde zincir çektiğimiz yere atlıyoruz. Yanındakine artırma yapıyoruz. Pıtırcıkların tam tepesindeki zincirleri hep atlıyoruz. Artırma yaptık bir kere. Şimdi burada gövdeyi birleştirelim. İşte gövdeyi diyorum, ayakları birleştirelim. Ayakları da beş sık iğne ile beraber bacağı birleştireceğiz. Şimdi tığımızın başına taktık. Hemen yandakine bir artırma yapacağız. Birinciyi battık. Şu yanındakine hemen yine aynı yere batıyoruz artırma yapacağımız için. Şöyle şuraya bacağımızdan iki tane yapmış olduk. Tekrar battık. Şu pıtırcığın başındakini atlıyoruz. Yanındakine artırma yapacağız. Bacaktan da üçüncüyü ve dördüncüyü birleştiriyor oluyoruz. Aynı yere tekrar batıyoruz. Ve bacaktan sonuna da şöyle, hatta biraz uçtan birleştirirsek. Şimdi buraya iki kere artırma yapmıştık. Bir kere pardon. Bir kere artırma yaptık. Hemen yandakine geçiyoruz ve oraya da bir artırma yapacağız. Şimdi buradan bacaktan beş sık iğne ile birleştirdik. Gövdeden bir beş sık iğne daha öreceğiz. Birinciyi ördük. Buraya hem artırma yaptık hem de e, bir, şuradaki en son yaptığımızı birinci kabul ediyoruz. bir, Şu tepesindekini atlıyoruz, yanındakine artırma yapıyoruz. iki, hemen buraya üç, yanındakine dört ve beş. beş tane sık iğne ördük bu arada. bir, iki, üç, dört, beş. Şimdi tekrar beş sık iğne ile e, diğer bacağı birleştireceğiz. Arasındaki mesafeler eşit olacak bu sayede. Şu tepesindekini yine tekrar atlıyoruz ve yanındakine batıyoruz, artırma yapıyoruz. bir, aynı yere tekrar iki, üç, yine aynı yere tekrar yanındakine geçmiştik. dört. Şimdi şu pıtırcığın tepesindeki şurayı atlıyoruz. Şuraya en son ilmek başlangıç yerimize geldik. Buraya bir tane ördük bacakla beraber, bir tane de aynı yere artırmamızı yaptık. Şöyle şu şekilde. Evet, bu şekilde bacaklarımızı birleştirmiş olduk. Bu sırada e, hepsini artırma yaptık. İlmek sayımızı yirmiye çıkarmış olduk. E, burayı kontrol edin. Burada yirmi tane ilmek olması gerekiyor. Hem artırma yapıp hem birleştirdik. Ben birleştirerek örmeyi tercih ediyorum. Siz normal örüp de sonrasında arasında dikebilirsiniz ama böyle daha sağlam ve daha güzel, temiz görünüyor. Dikiş görüntüsü olmuyor. Tekrar en son artırma yaptığımız yere yer belirleyicimizi taktık şimdi. Şöyle tekrar bir baştan anlatacak olursak on tane sık iğne yaptık sihirli halka içine. Daha sonra beş tane pıtırcık yaptık. Daha sonra tüm gözlere artırma yaptık. yirmi tane sık iğne elde ettik. Bacakları da beşer sık iğne ile beraber arasında da beşer sık iğne boşluk olarak e, tamamen gövdeye birleştirerek ördük. Şimdi devam ediyoruz artık. Şimdi bunların hepsine pıtırcık yapacağız. Toplamda da on tane pıtırcığımız olacak. Yine bir tane doladık ipimizin başına. İkisini birlikte çekiyoruz. İkinci, üçüncü ve dördüncü. Dört kere doladıktan sonra şu beş tane ipimizi birlikte çekip bir zincir çekiyoruz. Hemen yanındakine sık iğne yapıyoruz.
Tekrar devam ediyoruz. Bir kere doladık. Hemen yanındakine battık. Şu iki ipi birlikte çektik. Bu kalıyor. İki ipi çektik. Tekrar doladık. Tekrar en sondaki iki ipi çekiyoruz. Şu şekilde. Tekrar doladık. Yine en sondaki iki ipi çekiyoruz. Tekrar doladık ve yine en sondaki iki ipi çektik. Toplamda beş tane ilmeğimiz var. Hepsini birlikte çektik. Bir zincir çekip hemen yandakine bir sık iğne yaptık. Bu işleme pıtırcık deniyor ve ipin kalınlığına göre bu sayı değişiyor. Ben Alize Cotton Gold kullanıyorum ve dört tane de bir pıtırcık yapıyorum. dört trabzanda. Hemen yandakine bir sık iğne. Ve bu sıranın sonunda toplamda on tane pıtırcığımız olacak. Bu şekilde aynen devam edip yapıyoruz ve on tane pıtırcığımız olacak. Evet, dördüncü sıramızı tamamladık. Buradan iki sıra gibi görünüyor ama bir, iki, arada üç ve dördüncü sıra o şekilde aradakiler de birer sıra olarak. Dördüncü sırayı tamamladık. on tane pıtırcığımız oldu. Şu şekilde tek tek sayarak on tane elde etmiş olmanız gerekiyor. Yine ilmek başlangıç yerimize koymuştum. Şimdi devam ediyoruz beşinci sıraya. beşinci sırada bir sık iğne bir artırma yaparak öreceğiz. Hemen yandakine batıyoruz. Bir sık iğne, üsttekini üsttekini şu şekilde atlıyoruz ve yanındakine bir artırma yapıyoruz. Bir artırma, yandakini hemen batıyoruz. Pıtırcığın tepesindekini atlıyoruz. Hemen yanındakine bir artırma yapıyoruz. Bir sık iğne. Pıtırcığın tepesinde olanlara hiçbir zaman batmıyoruz. Buraları her zaman atlıyoruz. Şu şuraya batıyoruz, tepeye batmıyoruz. İki araya batıyoruz, tepeye batmıyoruz. Bu şekilde tüm tepelere atlıyoruz. Bir sık iğne yapmıştık. Tekrar bir artırma yapıyoruz. Bir sık iğne, tepedekini atlıyoruz, yandakine bir artırma. Bu şekilde sıra sonunda toplamda otuz tane sık iğnemiz olacak. Beşinci sıramızı tamamladık. otuz tane sık iğnemiz oldu. otuz tane sık iğneden de on beş tane pıtırcık yapacağız. Pıtırcık için bir e, pıtırcık yapıp bir tane sık iğne yaptığımız için tam yarıya düşüyor yani. Ne kadar sık iğneniz varsa onun yarısı kadar pıtırcığınız oluyor. on sık iğnede beş tane, otuz tane de on beş tane olacak şimdi. Hemen pıtırcık yapımına başlıyoruz. Bir kere doladık.
İkinciyi doladık, aynı yere batıyoruz. Üçüncüyü doladık, aynı yere batıyoruz. Dördüncüyü doladık, aynı yere batıyoruz ve beş tane olan ilmeğimizi tek seferde hepsini çekip bir zincir çekip yandakine ilmek kaydırma şey sık iğne yapıyoruz şu şekilde. Tekrar doladık hemen yanındakine. Birinci batmamız, ikinci, aynı yere üçüncü kez, aynı yere dördüncü kez batıyoruz. Beş tane ilmeğimizi tek seferde çekip bir zincir çekip hemen yanındakine bir sık iğne yapıyoruz. Bu şekilde pıtırcığı yaparak on beş tane pıtırcık elde etmiş oluyoruz. Altıncı sıramızı tamamladık. on beş pıtırcığımızı şu şekilde ördük, tamamladık. Şimdi yedinci sıramıza geçiyoruz. yedinci sıramızda artırma eksiltme yapmayacağız. Tüm sık iğnelere, gözlere birer sık iğne yapacağız. Şu pıtırcıkların tepesindekini her zaman atlıyoruz. Yanındakilere batıyoruz. Tepesindekini atlıyoruz. Toplamda otuz tane sık iğne yapacağız. Buraya atlıyoruz. Hemen yanındakine artırma eksiltme yapmıyoruz. Tepeyi atlıyoruz, yanındakine. Tepeyi atlıyoruz, yanındakine. Toplamda otuz tane sık iğne yapıyoruz. yedinci sıramızda otuz tane sık iğnemizi tamamladık. Şu şekilde hepsine tek battık. Bu arada şöyle ilk başladığımız yere bir düğüm atmayı unutmayın. Şimdi sekizinci sıramıza geçtik. sekizinci sıramızda da on beş tane pıtırcık yapacağız. Hemen dolayarak başlıyoruz. Hemen yandakine birinci, ikinci, üçüncü ve dördüncü kere battık. Hepsini tek seferde çektik. Bir zincir çektik ve yandakine battık. Bu şekilde on beş tane pıtırcık yapıyoruz. Hemen yandakine battık. bir, iki, üç ve dört kere batıyoruz. Hepsini tek seferde çekiyoruz. Bir zincir çekip hemen yandakine bir sık iğne yapıyoruz. sekizinci sıramızın sonunda toplamda on beş tane pıtırcığımızı tamamlıyoruz. Evet, dokuzuncu sıramıza geçtik. dokuzuncu sıramızda da yine artırma eksiltme yapmıyoruz. E, tüm gözlere birer tane batıyoruz ve otuz tane sık iğne elde edeceğiz. Pıtırcıkların tepesindekini atlıyoruz aynı şekilde. Ve dokuzuncu sıramızın sonunda toplamda otuz tane sık iğnemiz olacak. Buraya atlıyoruz, yandakine ve yandakine. O şekilde. onuncu sıramıza geçtik. onuncu sıramızda da yine on beş tane pıtırcık yapacağız. otuz tane sık iğnemiz olduğu için e, tekrar yine pıtırcık yapıyoruz. Aynı yere dört kere batıyoruz. üç ve dört.
dört kere battık. beş tane ilmeğimiz var. Tek seferde çektik. Bir zincir çektik ve hemen yanındakine bir sık iğne yaptık. Bu şekilde on beş tane pıtırcık yapıyoruz. on birinci sıramıza geçtik. on birinci sıramızda artık eksiltmeye başlıyoruz. üç sık iğne bir eksiltme yapacağız. Yandakine hemen batıyoruz. bir, tepesindekini atlıyoruz. Yandakine iki, üç sık iğne, tepesindekini atlıyoruz. Yandakine bir eksiltme. Şu şekilde üçünü birlikte alıyoruz. Yine tepeyi atlıyoruz. bir, iki, atlıyoruz. üç, bir eksiltme. Burayı aldık, tepeyi atladık ve bir yandakine batıyoruz. Şu şekilde eksiltmemizi yapıyoruz. üç sık iğne bir eksiltme yaparak devam ediyoruz. Sıra sonunda toplamda yirmi dört sık iğnemiz olacak. on ikinci sıramıza geçtik. on ikinci sıramızda da yirmi dört tane sık iğnemiz vardı bir önceki sıradan. Burada da tam yarısı on iki tane pıtırcık yapacağız. Hemen pıtırcık yapımına başlıyoruz. Bir kere doladık. bir, iki, üç, dört kere battık aynı yere. Hepsini tek seferde çekiyoruz. Bir zincir ve bir yanındakine hemen bir sık iğne. Bu şekilde tüm gözlere on iki tane pıtırcık yapıyoruz. on üçüncü sıramıza geçtik. Eksiltme yapmaya devam ediyoruz. Bu sıramızda da iki sık iğne bir eksiltme yapacağız. Hem de kollarımızı birleştireceğiz inşallah. Hemen bir yandakine bir, iki sık iğne, bir tepedekini atlıyoruz. Bir eksiltme, bir, iki sık iğne, bir eksiltme yapıyoruz. İki kere iki sık iğne bir eksiltme yaptık. Şimdi hemen bir kolumuzu alıyoruz. Bir koldan batıyoruz. Hemen yandakine bir, tepedekini atlayıp diğer yana çıkaramadım. Hemen bir sık iğne yaptık. İki sık iğne. Şimdi bir eksiltme yapacağız. Bir burada duruyor. İkinciyi de tekrar batıyoruz. Şu tepedekini atlıyoruz. Yandakine batıyoruz. Ve üçünü birlikte çekiyoruz. Üçünü birlikte çekip tekrar yandakine geçeceğiz. Kolu da dört sık iğnede birleştirmiş oluyoruz. bir, iki, üç ve dört sık iğnede kolu birleştirdik. Tekrar iki sık iğne bir eksiltme yapıyoruz. bir, tepedekini atlıyoruz. iki sık iğne, bir eksiltme. Burayı atlıyoruz hemen yana.
bir, iki sık iğne, bir eksiltme. Şimdi yine tekrar kolu birleştireceğiz. Arkadan iki kere iki sık iğne bir eksiltme yaptık. dört sık iğne ile kolu birleştirdik. Yine önden iki sık iğne bir eksiltme yaptık iki kere. Şimdi yine dört sık iğne ile kolu birleştireceğiz. Öncelikle şuradan batıyoruz. Daha sonra koldan. Şimdi hemen battık. bir, buraya atlıyoruz, buraya iki sık iğne, buradan burayı bırakmıyoruz. Bir eksiltme yapacağız ve son ilmeğimize batıyoruz. Şunu açalım. Şu tepedekini atlıyoruz. Şuraya son ilmeğimize batıyoruz ve en son eksiltmemizi de yapıyoruz bu şekilde. Tekrar yer belirleyicimizi buraya takıyoruz. Sıra sonunda toplamda on sekiz tane sık iğnemiz olacak. Bunu kontrol edin. Aynı zamanda şöyle kollar, bacaklar gövdeye eşit mesafede olacak. Buna da dikkatli şekilde bakın. Eğer eğri ise bir öne bir arkaya alabilirsiniz. on dördüncü sıraya geçtik. Devam ediyoruz. Şimdi on sekiz tane sık iğnemiz vardı. Şimdi bunlara dokuz tane pıtırcık yapacağız. Hemen bir yandaki sık iğne ile başlıyoruz. iki, üç ve dört kere batıyoruz. Hepsini birlikte çekip bir yandakine bir sık iğne yapıyoruz. Böyle devam ederek toplamda dokuz tane pıtırcık elde edeceğiz. on beşinci sıramıza geçtik. Son sıramızdayız artık. Burada da eksiltmeyi yapıp gövde kısmını tamamlıyoruz. Şimdi burada bir sık iğne bir eksiltme yapacağız. Bir sık iğne, tepeyi atlıyoruz. Hemen yandakine bir eksiltme. Bu şekilde tepeye atlıyoruz. Bir sık iğne, hemen yandakine bir eksiltme. Böyle yaparak sıra sonunda toplamda on iki tane sık iğne elde edeceğiz ve gövde kısmını tamamlayacağız. Bir sık iğne bir eksiltme yapıyoruz. Son eksiltmemizi de yaptık. Şöyle hemen bir yandakine bir ilmek kaydırma yapıyoruz. Şöyle ipimizi biraz uzun kesiyoruz. Gövde kısmına dikecek şekilde kafayla içerisinden çekiyoruz. Ve şimdi artık gövdenin dolumunu yapacağız. Elyafla gövde kısmını iyice sıkıca dolduruyoruz. Çok aşırı da doldurursanız e, kenar içlerinden şöyle gözleri açılır. Ona dikkat edin. Çok aşırı bastırmayın ama mümkün olduğunca güzelce doldurun.
Evet, gövde kısmının dolumunu şu şekilde tam olarak yaptık. Şimdi böyle şöyle çöp şişlerin daha kalınları oluyor. Marketlerde de oluyor. Oradan da bulabilirsiniz. Böyle bir tane şeyi gövdeyi sabit tutmak için şöyle biraz büyük koparmışım. Bir kafadan geçireceğiz. Bir de gövdeden geçip tam sabitleyeceğiz. Şu şekilde gövdeye de yerleştirip dikmeye başlayacağız. Evet, şu şekilde tam ortalığı olarak ayarladım. Geçirdik şimdi. Şimdi iğnemizi şuradaki ipimize takmıştık. Şimdi artık şöyle tam ortalı şekilde etrafını dolana dolana dikeceğiz. Bir gövdeden bir kafadan alarak sabitleyeceğiz. Şöyle kafadan yan dikiş yapıyoruz gövdeyle beraber. Bu şekilde etrafını dolanarak tam tur dikeceğiz. Hiçbir gözü atlamayın. Yan bir şekilde hepsini dikiyoruz. Evet, kafanın etrafını şöyle dolanarak tam tur diktim. İyice sabitledik kafaya. Böyle bir oynama yapmıyor. Her tarafı eşit olacak şekilde. Şimdi artık kuzucuğumuzu bitirdik. Şöyle bir yanaklarına renk vermek istiyorum. Herhangi bir far paletiyle de yapabilirsiniz. Şöyle hafif yanak kısmı. Evet, şu şekilde hafif yanaklarını da renklendirdik ve kuzumuzu tamamlamış olduk. Ee, isterseniz siz kız veya erkek çocuklarına uygun olacak şekilde şuraya bir fiyonk veya bir papyon da ekleyebilirsiniz. Ben böyle sade yapmak istedim. Kuzucuğumuzun da boyunu ölçelim bu arada kaç santim olduğunu. Ee, şöyle yaklaşık on altı santim, on yedi santim, on altı buçuk, on altı da diyebiliriz yani. Bu şekilde bir boya sahip küçük sevimli bir kuzucuk yapmış olduk. Evet, bu tarifimizin sonuna geldik. Videolarımı beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.